Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yan kanalımı açma kararı aldım. İnşallah buradan da güzel ilerleriz. Yani abone olan ve olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ama neden abone olmadı bilmiyorum. Yani gerçekten o ilerideki zamanlarda abone olursa çok güzel olur diye düşünüyorum. Ve bildirimleri açmadıysanız da hızlı bir şekilde açmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bu kanalda her üç günde bir video gelecek. Eğer her üç gündeki bir videomu izlediğiniz zaman benden bir beş T L Google Play kod kapıyorsunuz. Eğer beş videomu izlediğiniz zaman benden yirmi beş T L Google Play kod kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu kanalda da çekilişler durmayacak. O yüzden herkes bildirimleri açsın diyorum. Hemen abi kısa bir süre içinde bu öbür kanalımız gibi abone istemeyeceğim. Hemen abi bir hafta geçtikten sonra çekilişleri açıklayacağım. O yüzden arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanaldan da güzel ilerlersek bu kanala her zaman üç günde bir videolar gelecek. Ama sizlere bağlı bir şey, izlenmesi, like ve abone gidişi iyi giderse arkadaşlar bu kanaldan gerçekten devam edebilirim. Ve yan kanalımızda hemen gerçek kanalımızda Stuffy kanalında arkadaşlar birinci telif yedi yüzünden o yüzden biraz korkmaya başladım. Arkadaşlar o yüzden ben yan kanal açma kararı aldım. Erkenden hızlı bir şekilde yol açalım diye. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Buraya biraz kitlemi yollayayım. Ondan sonra arkadaşlar o kanal kapanırsa artık umurumda olmaz çünkü kitlem buraya gelmiş olur. Buradan daha hızlı gelişiriz diye düşündüm. İnşallah buradan iyi gideriz. Her üç günde bir videomuz gelecek arkadaşlar. Bugünden itibaren üç gün sonra yeni video gelecek. Eğer üç gün sonra yeni videomu izlerseniz benden beş T L Google Play kod kapıyorsunuz. Yani beş videomu izlediğiniz zaman benden direkt yirmi beş T L Google Play kod kapıyorsunuz. Bence mükemmel bir şey olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişler hiçbir zaman bu kanalda durmayacak. Stuffy kanalında çekilişler yapar mıyım bilmiyorum. Ama bu kanalda sıklıkla arkadaşlar çekilişler olacak. O yüzden bildirim açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar sizlere kalmış bir şey. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.